Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir Salı. Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bahçemizde işler yoluna girmeye başladı. Bakın patateslerimiz çiçek açmaya başladı. Balkabaklarımız büyüyor. Kavunlarımızda gelişmeler var. Fasulyelerimiz öyle. Bu arada tut ağaçlarımızdan dut toplamaya başladık. Gördüğünüz gibi üç dört gün içinde bahçemizdeki değişiklikler. Fasulyeler neredeyse çiçek açmaya ramak kaldı. Hatta bazı cinslerde çiçek olabilir. Bakın şu sırada en ağır hasarlı fasulye sırası burasıydı. Burası bile kendini toparladı. Bakın ikinci de şurasıydı. Bahçemiz kendisini toparladı. Toparlamaya da devam ediyor. Daha da iyi olacak. Ha, bakın. Şurada da çiçek açmaya başlayan fasulyelerimiz var. Fasulyeler böyle. Kavunlar, karpuzlar demiştik. Bakın kavunlar, karpuzlar gelişiyor. Kabaklarımız kabak vermeye başladı. Bakın şöyle. Bakın bunlar bir bahçede üç dört günde ya da bir haftada nasıl ne kadar olumlu ya da olumsuz değişiklikler olabileceğinin göstergesi. Biberlerimiz boylandı. Bakın taç yapılarını oluşturmaya başladılar. Gördüğünüz gibi küçük küçük de çiçekleri var. Şöyle. Yani iyi gidiyor. Toparlanmaya başladık. Hem de hatırı sayılır bir şekilde. Domateslerimiz yürüdü. Bakın gördüğünüz gibi. Bazılarında çiçek var. Hatta bir tanesinde domates bile gördüm. Küçük bir tane domatesi var. Şu kenarda bir yerde olması lazım. Evet. Bakın. Şurada domatesimiz bile var. Evet. İyi gidiyoruz. Çileklerimiz bakın tekrar yine çilek vermeye başladı. Bir taraftan çiçekleniyor. Kardeşlenmeye de gidiyorlar. Çileklerde de böyle.
Şimdi arkadaşlar bu güzelliği devam ettirmemiz için bizim en son videomuzda hatırlayacaksınız toprağımızın çok zayıfladığını söylemiştik. Gübre uygulaması yapmamız gerekiyor demiştik. Ee, yalnız gübre uygulamasını yaptığımızda önce hümik asit, birkaç gün sonra gübre uygulamamız gerekiyor. Biz şimdi bu zaten zaman kaybımız oldu. Yaprak uygulaması yapacağız. Yapraktan gübre uygulaması yapacağız ki zamandan kazanalım. Daha sonra da tekrar yine topraktan gübre uygulayacağız. Bu arada bakın salatalıklarımızdan hatta bir iki tane de yedik. Şöyle göstereyim. Birkaç gün içinde bunlardan da yine toplamaya başlarız. Marullarımız ağır hasarlıydı bakın. Toparlandı. Çok şükür iyi gidiyoruz. Emek çekiyoruz. Karşılığını da alıyoruz inşallah. Dutlarımız olmaya başladı bakın. Bu ağacımızın yarısı siyah dut ya da kara dut. Bakın şu kısmı beyaz. Bu kısmı kara dut. Bunlardan da toplamaya başladık. Yine bu arada sarımsaklarımızı söktük. Kurumaya bıraktık. Burada bakın. Arkadaşlar şurada sarımsaklarım bakın. Şu başlar var. Bunların içinde tohumları var. Şimdi bunları alacağız biraz kuruduktan sonra. Bunları alacağız, toprağa dikeceğiz. Fide olarak yetiştireceğiz. Daha sonra seneye sarımsak yetiştireceğimiz yere aktarıp bir yıl sonra tekrar yine böyle sarımsaklarımızı sökeceğiz. Bunu da belirtmiş olayım. Bakın bunlar sarımsakların tohumları. Evet arkadaşlar şimdi gübre uygulayacağız demiştim. Ben gübremi hazırladım. Bakın şöyle. İyice de çözülsün diye biraz da bekledim. Şimdi on beş litre suya, bakın şurada benim her zaman kullandığım üç yirmi var. Yaklaşık yirmi beş gram şeker gübre dediğimiz üç yirmiden ilave ettim. Daha sonra da bakın yayıcı yapıştırıcım var şurada. yedi buçuk mililitrede yayıcı yapıştırıcı ilave ettim. Doğal bir ürün. Yapraklarda atmış olduğumuz gübrenin daha iyi tutunmasını, yayılmasını sağlıyor. Ve bakın E C'yi şöyle E C değerini iki olarak sabitlemeye çalıştım. Şimdi her zaman bunu söylüyorum. Arkadaşlar merak edip soruyorlar. Neden iki diye. Arkadaşlar şimdi bakın domatesin E C değer isteği gördünüz mü? iki tam.
Neden böyle ayarlandığını açıklayayım. Domatesin E C isteği iki ile beş arasında. Biberin E C değer isteği bir nokta sekiz iki nokta iki arasında. Salatalık yine öyle bir nokta dört iki nokta iki civarında yanlış hatırlamıyorsam ya da bir nokta yedi iki nokta iki arasında. Farklı farklı fasulye iki dört aralığında. Şimdi ideal olan bakın bu değerlerden sonra bunun ortalaması iki. Bizim bahçemizde çok farklı bitkiler var. Hepsine birden hitap etsin ya hazırlamış olduğumuz gübre. Bu yüzden iki olarak E C değerini sabitledim. Ve ben şimdi bunu sırt pompamın, bakın hazır. Sırt pompamı yükledikten sonra sisleme şeklinde, yani uç kısmının en ince kısmıyla pülverize bir şekilde bitkilerime yapraktan uygulayacağım. Ve sonucu hep beraber bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, esen kalın. Emeğiniz bereketli olsun inşallah. Hoşça kalın.